Osmaniye İli Kadirli Belediye Başkanlığı, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere, Belediye İtfaiye Yönetmeliği hükümlerine göre, açıktan atama yoluyla itfaiye eri alımı yapacaktır. Alım yapılacak kadrolar: İtfaiye eri, iki adet kadın ve iki adet erkek olmak üzere toplam dört kişi alınacaktır. Eğitim şartları: kadın adaylar için acil yardım ve afet yönetimi, robotik ve otonom sistemleri mühendisliği, hukuk lisans programlarının birinden mezun olmak gerekmektedir. Erkek adaylar için acil yardım ve afet yönetimi, robotik ve otonom sistemleri mühendisliği, antrenörlük eğitimi lisans programlarının birinden mezun olmak gerekmektedir. Sürücü belgesi, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak şartı aranmaktadır. K P S S puanı, K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak gerekmektedir. Genel başvuru şartları: adayların altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırkıncı ve kırk sekizinci maddelerindeki genel şartları taşımaları gerekmektedir. Bu şartlar arasında Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, belirli suçlardan mahkum olmamak, erkek adaylar için askerlikle ilgili durumu uygun olmak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmamak ve ilan edilen kadrolar için aranan diğer başvuru şartlarını taşımak yer almaktadır. Özel başvuru şartları, ilan edilen kadrolar için belirlenen öğrenim şartını taşımak ve iki bin yirmi dört K P S S B grubundan ilgili puan türünde belirtilen asgari puanı almış olmak. Erkeklerde en az bir virgül altmış yedi metre, kadınlarda en az bir virgül altmış metre boyunda olmak ve boyun bir metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı eksi on kilogramdan fazla fark olmamak. Boy ve kilo tespiti başvuru sırasında belediyece yapılacaktır. Sınavın yapıldığı tarihte otuz yaşını doldurmamış olmak. Sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmamak kaydıyla itfaiye teşkilatının çalışma şartlarına uygun olmak. En az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmamak. Başvuru için istenen belgeler: başvuru formu, nüfus cüzdanı veya kimlik kartı fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesi veya e-devlet çıktısı, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, sürücü belgesi, K P S S sonuç belgesinin doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, son altı ay içinde çekilmiş iki adet biyometrik fotoğraf, hangi kadroya başvurulacağına dair dilekçe.
Başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi, adaylar, sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için istenen belgelerle birlikte, beş Mayıs iki bin yirmi beş ile sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri mesai saatleri içerisinde, Kadirli Belediyesi Şehit Vedat Kocadallı, Kamil Kara Bulvarı. Numara iki yüz elli yedi, seksen bin yedi yüz elli Kadirli, Osmaniye adresine şahsen müracaat edeceklerdir. Posta veya diğer yollarla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuruların değerlendirilmesi ve sınav duyurusu, K P S S puanlarına göre sıralama yapılarak, her bir ünvan için boş kadro sayısının beş katı oranında aday sözlü ve uygulamalı sınava çağrılacaktır. Sınava girmeye hak kazanan adayların listesi ile sınav yeri ve zamanı dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde belediyenin resmi internet sayfasında ilan edilecektir. Başvurusu kabul edilip sınava çağrılan adaylar, sınav giriş belgesini belediyenin internet adresinden temin edeceklerdir. Sınav yeri, zamanı ve konuları. Sözlü ve uygulamalı sınav on iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde saat dokuzda Kadirli Belediyesi Şehit Vedat Kocadallı, Kamil Kara Bulvarı. Numara iki yüz elli yedi, seksen bin yedi yüz elli Kadirli, Osmaniye adresinde yapılacaktır. Sözlü sınav konuları, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konularını kapsar. Uygulamalı sınav ise, kadro ünvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesi ile araç kullanımı ve fiziksel dayanıklılık gibi özellikleri kapsayacaktır. Sınavın değerlendirilmesi ve itiraz, sözlü sınav yüz tam puan üzerinden, uygulamalı sınav yüz tam puan üzerinden yapılacaktır. Sınav puanı, sözlü sınavın yüzde kırkı ve uygulamalı sınavın yüzde altmışı alınarak hesaplanacaktır. Başarılı sayılmak için en az altmış puan alınması şarttır. Atamaya esas başarı puanı, sınav puanı ile K P S S puanının aritmetik ortalaması alınarak belirlenir ve belediyenin internet adresinde ilan edilir. Sınav sonuçlarına, başarı listesinin belediyenin internet adresinde ilanından itibaren yedi gün içinde yazılı olarak itiraz edilebilir.